Herkese merhaba. Bu videoda iki bin yirmi dört yılının dünya geneline numerolojik olaraktan bir değerlendirmeye çalışacağız, analiz etmeye çalışacağız. Öngörülerde bulunacağız. İşte istatistiksel olaraktan, e, geçmişe dayalı döngülerden faydalanacağız. Hani neler yaşandı, buralara, e, bu, bu süreçte neler yaşanabilir? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Genel olarak da işte numeroloji nedir diye, e, sorabilirsiniz. Hani bilmeyenler olabilir. Numeroloji bir, hani bu sadece bu kapsam içerisinde numeroloji öyle, e, kısaca böyle hemen bir iki cümlede anlatmak pek mümkün değil. Numeroloji bir matematik ilmi sonuç itibariyle, e, çok geniş bir, e, alanı var. E, fakat şu anki hani bu videodaki gündem olaraktan bakacak olursak, hani değerlendirecek olursak hani ne diyebilirsin derseniz şöyle bir şey söyleyebilirim. Numeroloji kesinlikle, e, bir kehanet ilmi değildir. Kesinlikle değildir. Hiçbir şekilde, e, kahinlik yapmaz. Bizi tamamen, e, döngüler üzerinden, istatistiksel verilere dayanaraktan, hani matematiksel bir şekilde bize nasıl bir süreç içerisinde potansiyellerin ne, risklerin ne, hani bunları göstermeye çalışır. Buralardan bir takım bize çıkarımlar yapmamızda fayda sağlar. Bu doğrultuda değerlendirebiliriz numerolojiyi. Ee, biz de zaten gündem değerlendirmesi yapacağımız için hani, e, numerolojiyi bu şekilde kullanacağız bu videoda. Şimdi iki bin yirmi dört dünya geneline bakacağız. Genel, e, genel bir değerlendirme olacak. Hani, e, genel bir bakış açısı yapacağız. İlerleyen videolarda daha detaylara ineriz. Fakat hani genel ana gündemler üzerinden bakacağız. Şimdi iki bin yirmi dördü değerlendirmeden evvel iki bin yirmi üç bizim için çok önemli, e, bir yıl. Zaten bunu anladık. Hani iki bin yirmi üçte de şu ana kadar bu videonun çekildiği, yani ben bu videoyu Ekim ayında çekiyorum. Yani şu ana kadarki süreçte birçok şey zaten yaşadık. Hem ülke olarak yaşadık hem dünya olarak yaşadık. Şimdi iki bin yirmi üç neden bu kadar önemli? iki bin yirmi üç yedili döngüde, dünyanın yedili döngüsünde, e, bir yeni bir başlangıç yapıyor. Fakat bu çok çok önemli bir başlangıç. Öyle her yedi yılda bir olan bir başlangıç değil. E, bu bizi ta iki bin otuza taşıyor. Yani bu, buradaki gündemler. Yani iki bin otuza kadarki bir yedi yıllık süreç bizi, e, sürece götürüyor bizi. Şimdi o yüzden çok önemli iki bin yirmi üç yılı. Yani ne başlıyorsa iki bin yirmi üçte başlayıp bizi ta iki bin otuza götürecek. Buna iki bin yirmi beş senesinde dokuzlu döngü de eşlik edecek. Bu da bizi iki bin otuz dörde taşıyacak. Yani iki bin otuz iki bin otuz dört arasındaki gündemlerin başlangıcı iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi beş sonrasında, yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide iliklerimize kadar hissedeceğimiz bir süreci, süreci, e, bize taşıyacak. Şimdi iki bin yirmi üç senesiyle birlikte girdiğimiz bu yedili döngünün, yedili başlangıcın bize yedi yıllık gündemde nelerle karşılaşacağız? Çünkü bu iki bin yirmi dördün de içinde olacağı konular yani olacak ister istemez. Şimdi biz bu yedi yıllık, e, süreç içerisinde nelerle karşılaşacağız? Öncelikli olarak, e, şunu diyebiliriz. Yer altında ne varsa bu yedi yıl içerisinde yer üstüne çıkacak. Gizli kalmış. E tabi gizli kalmış yer altında ne varsa dediğimizde hemen, e, yer altındaki, e, medeniyetler, madenler konusu gündeme geliyor. E, bu yedi yıl içerisinde yer altında kalmış, şu ana kadar daha henüz biz tanışmadığımız, daha ucunu gördüğümüz, e, medeniyetlerin daha çok açığa çıktığını, e, tarihin değiştiğini, bugüne kadar, e, doğru bildiklerimizin aslında öyle olmadığıyla karşılaştığımız bir yedi yıl olacak. Belki bizi şoka sokacak, şaşıracağız, belki inanamayacağız birçok konularda. E, ezoterik ve okültik konularda büyük değişimler olacak. Yani bu konularla alakalı birçok şey gizli çıkacak. Yer altından birçok, e, işte yazı, e, araç, kitap, birçok şey, e, bu medeniyetlerle beraber bulunup açığa çıkartılmış, bizimle paylaşılmış olacak. Yani, e, birçok konuya vakıf olacağız yani aslında bu eski medeniyetlerle alakalı. Eski öğretiler açığa çıkacak. Öğretiler ay- ayağa kalkacak. Dini konularda bir takım, e, gündemler olabilir. İşte yeni din çıkartılması, din kardeşliği falan gibi hani karıştıkları konular var. Bu konularla alakalı çok gündemler olabilir. Eski öğretileriyle ilgili bilmediğimiz birçok kavramla karşılaşacağız. Gizli kalmış, böyle arka plandan, e, dönen birçok olayın artık açığa çıktığı, ifşa olduğu bir süreç olacak. Metafizik konular çok gündeme gelecek. Biz bugüne kadar işte dünyada birçok, e, işte me-, metafizik hep bir kenarda durdu. Hani metafizik konular. Fakat işte bu yedi yıllık, e, süreç içerisinde metafizik hayatımıza çok girecek. Yani metafizik konular artık fizik konularıyla artık birleşiyor olacak. Yani birçoğumuz bu süreç içerisinde metafizik konularla alakalı da gündemlere, gündemlere şahitlik edebilir. Ee, hani bu konuların içerisinde bulunabilir. E, tabii ki bu, e, Süreç içerisinde, bu yedi yıllık süreç içerisinde e, okültik, ezoterik, e, işte metafiziğin de içinde olduğu bir takım liderlerle, hani bu vasıflara ait, e, yani sahip e, bir takım liderler olabilir, kişiler olabilir, hani kurumlar, kuruluşlar çok ön plana çıkmaya başlayacak. Hani bununla şahitlik edeceğiz. Hani bundan sonraki çıkacak liderlerde bu özellikler olacaktır illaki. Yani e, bir değişim olacak yani hani liderler konusunda da. Bu konular çok ön planda olacak. Herkes bir şekilde bu işin bir ucundan tutacak gibi e, düşünebiliriz. Dünya genelinde tabii ki bu. Şimdi dünya genelinde tabii ki bunlar yaşanırken bir aydınlanmalar, yani insanlar bireyselde bu yedi yıllık süreçte bir takım işte hani e, süre, yaşanacak olaylar, işte açığa çıkacak konular, gündemler, yeni bilgiler e, den dolayı bir aydınlanma olacak birçok insanda. Yani aslında insanlar taraf da seçecek bir yandan. Hani ya negatif, hani dualitenin, dünya üzerindeki dualiteden, yani evren zaten şu anda hani maddi, maddesel olarak baktığımız zaman bir dualite kavramı üzerinde. Hani pozitif, negatif, iyi, kötü gibi kavramlar var. Zıtlıklar kavramında. Taraflar da seçmeye başlayacak. İnsanlar genel olarak bir iç dünyasına çekilecek bu yedi yıl içerisinde. Buralarda bir takım uyanışlar, bir takım e, kanallıklarla e, karşılaşabilir. Dini konular çok fazla, okültik konular çok fazla olacak. İşte bunların içerisinde astroloji, numeroloji ve türevi e, bir takım ilimler de çok fazla artık gündeme gelmeye başlayacak ve bununla ilgili kişiler de çok fazla gündeme gelecek. Kimileri gözden düşecek, dini liderler de dahil. Kimisi gözden düşecek, kimisi e, daha ön plana çıkmaya başlayacak. Yani yeni gelenler. Çünkü iki bin yirmi üç ile birlikte başlayan süreçte artık bizi yeni dini liderler, yeni işte astrologlar, yeni numerologlar yani gibi hani bu konulardaki, bu öğretilerdeki insanları yeni yüzlerle karşılaştıracak. Bazı yüzlerinde yüzleri düşecek. Hani aramızdan hani düşecekler, yani aramızdan ayrılacaklar demeyeyim de öyle. Hani ölümlü kalımlı demeyeyim. Allah kimseye e, şey yapmasın, hani zarar vermeden bu süreci atlatsın. Ee, böyle konular bu yedi yıllık süreç içerisinde gündeme gelecek. Tabii ki deprem faaliyetleri maalesef. Hani bundan biz de ülke olaraktan biz de etkileniyoruz. Daha hemen başında iki bin yirmi üç bunu deneyimlemek durumunda, bu acı tecrübeyi tatmak durumunda kaldık. Ee, bu süreç tabii ki bu yedi yıl içerisinde devam edecek gibi duruyor. Yani, e, yani bundan herhalde biz de nasibimizi almaya devam edeceğiz gibi duruyor dünya genelinde. Ama bu dünya genelinde büyük işte volkanik patlamalar, volkanik sismik olaylar, e, birçok şey gündeme gelecek. Yani yer sarsıntıları, hani, e, Devam. Devam edecek. Bu medeniyetlerle beraber, hani yer altındaki ile beraber de tabii ki madenler, yeni madenler çıkacak. Yeni maden yatakları çıkacak dünya üzerinde. Hani buralardan, herhalde buralardan en güzel nasipleri de biz alacağız. Hani hep de kötüyü alıyor, <laughs> alacak değiliz ya. Yani iyisi de, iyisinden de tadacağımız kısımlar var. E, ülke olaraktan biz de e, bu madenler konusunda çok faydalanacağımızı düşünüyorum. Tabii ki şu anda bu videoda Türkiye'yi değerlendirmiyoruz ama hani bu kısımda biz de hani nasıl depremlerden biz etkileniyorsak, etkileneceksek de hani ilerleyen süreç içerisinde e, madenler konusunda da etkileneceğiz. Medeniyetler konusunda da etkileneceğiz. Yani eski medeniyetlerin şu ana kadar o açığa daha hani daha tamamının açığa çıkmadığı şok edici, dünyayı sarsıcı birçok olayın e, buradan çıkması, hani bu topraklardan çıkması çok olası görünüyor. Numerolojik olarak baktığımızda hani birçok paradigmayı değiştirebilecek, birçok tarihi böyle bir anda dünyayı şok edecek bir takım e, gizli kalmış konuları gündeme geleceği yani ortada. Öyle duruyor. E bunların da hep göbeğinde ülkemiz olacak. Metafizik konuları bile hani gündemimizde olacak. Yani e, oralardan alacağımız bilgiler de çok gündemde olacak gibi duruyor. Şimdi e, iki bin yirmi dört yılının e, artık şöyle bir sadece oraya doğru bir kanalize olacak olursak e, şunları diyebiliriz. Evrenselde bir sekiz yılı var. Evet, yani hani baktığım zaman numerolojik olarak sekiz yılındayız. Fakat bu bir aks. Yani aslında şöyle derin bir numerolojiye baktığımız zaman sekiz beş iki aksına bizi götürüyor. Hani gündemler bu olacak. Ee, ana gündemler bunlar olacak. Fakat iki bin yirmi dördün içerisinde zincir analizi olarak baktığımız zaman bir dört vurgusu var. Yani hani dördün konularını da gündeme getirecek. Şimdi nedir bunlar diyeceğiz. Hani bilmeyenlerimiz oluyor, bir sürü sayılardan bahsettin bize. Hani artık bir anlat, nedir bu sayılar diyebilirsiniz. Ee, şimdi genel olaraktan dünya üzerinde e, önce bir dördü değerlendirmemiz lazım. Çünkü dördü biz iliklerimize kadar hissedeceğiz çünkü maalesef e, hissedeceğiz. Ha, pozitifte de hissedeceğiz, negatifte de bir takım konular var. Hani dikkat etmemiz gereken potansiyeller, riskler söz konusu. Şimdi burada altını çizmemiz gereken konu toprak. Toprak konusu ve vatan konusu. Dünya üzerinde yani herkes, yani her ülke için geçerli bu. Bundan etkilenecek. Sonuçta bu dünyanın içinde bulunduğu bir döngü olduğu için yani genel anlamıyla biz bunları göreceğiz. Görmeye başladık aslında. Yani bu yıl içerisinde hissetmeye başladık.
Şimdi e, yani bunlar fragman olarak duruyor. Şimdi esas iki bin yirmi dörtte devam edecek. Toprak dedik ilk başta. Şimdi toprak deyince e, topraktan gelen tarım, tahıl, hayvancılık konuları, vatan, savunma konularıyla alakalı gündemler olacak. Burada neler olacak? Yani toprak çok değerli olmaya başlayacak artık bu süreç içerisinde. Tarım ürünleri çok değerli olacak. Hayvancılık çok değerli olacak. Hani buralarda fırsatlar var görünüyor ilerleyen süreç içerisinde. Hem iki bin yirmi dört hem iki bin yirmi beş yirmi altı böyle ilerleyen yıllar içinde. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Hani mesela burada buğday da değerlendirilebilir. Hani yatırım tavsiyesi vermemekle beraber. E, fakat tabii burada gündemde yani e, bunlarla ilgili manipülasyonlar da çok olacak. İşte yangınlar, orman yangınları, işte tarım arazilerinin yanması, işte tarım arazilerinin ucuza kapatılmaya çalışılması, işte e, ülkelere bir takım işte şunu ekebilirsin, bunu ekemezsin gibi dayatmaların olması, kendi tohumlarını kullanmamayla alakalı işte böyle zorlamalar, bir takım konular olabilir. Bunlar gündeme gelebilir. İnşallah biz ülke olaraktan çok uyanık oluruz. Toprağımıza sahip çıkarız. Tarımımıza sahip çıkarız, hayvancılığımıza sahip çıkarız. Eğer bunları yaparsak buralardan inanılmaz büyük bir kazançla çıkacağız. İnanılmaz büyük bir kazançla çıkacağız. Öyle böyle değil yani işin gerçeği. Buralarda uyanık olmamız lazım. Devleti de bu konuda teşvik etmemiz lazım. Yani inşallah zaten devletimiz bu konuda e, farkındalığı yüksektir diye düşünüyorum. E, Tabii ki bireyselde de halk olarak bizim de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani toprağımıza, ormanımıza, tahır, tarım ürünlerimize, e, hayvancılığımıza çok sahip çıkalım bu süreç içerisinde. Hani bunları dışarıdan etkiler almasına çok müsaade etmeyelim. Dünyada çünkü e, bununla ilgili bir takım kaşımalar olacak. Yani e, gıdayla alakalı bir sürü oyunlar, tezgahlar dönebilir dünya üzerinde. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani hani gıdamıza da dikkat edelim işin gerçeği. Bu konulara da eğilelim. Bunlarla ilgili konular gündeme gelecek. Dünya üzerinde, dünya üzerinde tabii ki bir milliyetçilik akımı. Yani ülkeler bazında düşünebiliriz. Milliyetçilik akımlarının artık çok yaygın olacağını gözlemleyebiliriz. Burada askeri faaliyetler çok yükselecek. Zaten sekiz yılındayız evrenselde de. sekiz gölge etkisinde ne yapar? Savaşı, çatışmaları kaşır. Şimdi e, buralarda bir takım zorlanmalara sebebiyet verebilir. Ülkeler birbirlerine Girdi, giriyor, öyle oluyor, böyle oluyor, resleşmeler, hani dikleşmeler, liderlik pozisyonlarına e, soyunmalar çok gözlemleyebiliriz hani buralarda. Çünkü zaten iki bin yirmi üç ile başta da anlattığım gibi başlayan bir süreç vardı. Kartlar yeniden dağıtılıyor. Birçok insan zaten söylüyor. E, hani dengeler değişiyor. Çok kutuplu bir dünya gibi bir takım şeylerden bahsediliyor zaten. E, burada da numerolojik olarak çok destekliyor bunu. O yüzden e, buralarda işte e, tepişmeler, fillerin tepişmesi gibi durumlar söz konusu. Ülkeler birazcık kendi artık milliyetçiliğine, kendi içlerine kapanma, kapandığı, askeri faaliyetlerini arttırdığı, askeri faaliyetlerin dünya üzerinde gözlemlendiği, bir takım operasyonların vesairelerin gözlemlendiği görülebilir. Zaten ne dedik? Yedili döngünün başlangıcındayız. Hani e, ve oradan yedi yıl boyunca sürecek süreç vardı. E, burada mafyatik hareketler, örgütler, hani böyle hani doğrudan e, bir ülkenin silahlı kuvvetleri değil de hani ülkelerin e, böyle maşa, maşa olarak kullandığı bir takım örgütlerin de sahnelerde olduğu, örgütler üzerinden önce bir oyunların yapıldığı süreçlerle de karşılaşma ihtimalimiz var. İşte e, biz de sınır ötesi operasyonlar vesaireler falan, hani bunlar zaten devam. Hani bu konularla ilgili biz şey yapacağız, yani devam edeceğiz gibi görünüyor. Hani çok da ülkemize hani şimdi değinmiyoruz da bu videoda ufak ufak dokundurabiliriz tabii ki bazı konularda. Şimdi e, ne dedik? Topraktan gelen kısımlar, işte madenler vesaire, işte yeraltı e, da bir takım şeyler, işte e, açığa çıkması, madenlerin de açığa çıkması, bunların kullanılması, işlenilmesi konularında da dünya üzerinde de bir takım gündemler olacaktır. E, tabii bunlarla alakalı yedi, yedi de var ya işin içerisinde dedik. İşte ne olur? İşte maden göçükleri vesaire gibi konularla da dünya genelinde karşılaşılabilir. Yani e, bu maden konuları bizi de bağladığı için hani bizde de bu tarz konular olabilir. Hani işte yine maden göçüğü vesairesi, hani ma- işte genelde hani e, ara ara maalesef bununla da yüzleşmek durumunda kalıyoruz ülke olaraktan. Öyle şeyler olabilir ama dünya genelinde böyle bir risk var zaten. Sadece bize özel değil. Hani o madenlerin çıkartılması konusunda bir takım e, göçükler vesaireler, problemlerle de karşılaşılabilir. E, bunu da söylemekte fayda var. Şimdi ülkeler kendi içlerine, kabuklarına çekilecek bu süreç içerisinde. Hani öyle e, hem hani birbirleriyle ortaklıklar, diyaloglar kuran ülkelerin artık bireyselde bir, bir takım şeyler yaptığını gözlemleyebiliriz. Şimdi sekiz dört etkisiyle beraber savunma sanayi ile alakalı bir takım teknolojik gelişmelerle de karşılaşabiliriz tabii ki bu süreç içerisinde. Devrimsel nitelikte işte hani oyun bozucu, oyun kurucu e, bir takım araçların e, sahnelere çıktığını gözlemleyebiliriz. E, bizim de savunma sanayimiz bu aralar çok e, maşallah güzel gidiyor. E, buralarda belki biz de aktif rol alabiliriz dünya genelinde. Şimdi E, ne dedik? sekiz yılı. sekiz beş iki dedik. Şimdi sekiz yılı e, genelde maddi konuları, finansal konuları ön plana çıkartır. Dünya genelinde e, biz finansal konularda bir takım e, gündemler yaşayacağız. Ne olacak buralarda? E, bankacılık sistemleri, para sistemleri konularında bir takım değişimler, dönüşümlerle karşılaşacağız. Yani ne olacak burada? E, teknolojiyi de içinde barındıracak bir takım para sistemleriyle artık daha fazla haşır neşir olacağız. Bu da bizi dijital para sistemlerine götürecek gibi duruyor. Hani dijital para sistemleriyle ilgili konular, gündemler vesaireler iki bin yirmi dört ile başlayıp iki bin yirmi beşte aktif kullanıma bile geçebilecek belki. Yani öyle şeyleri görebiliriz. Tabii burada dijital paralar deyince hemen kripto paralar da gündeme geliyor. Ee, evet, kripto paralarda da sonuçta sanal para, dijital para konusunda, e, olduğu için zaten market onu gerektiriyor. Ee, burada da bir takım, e, yükselişler, bir boğa döngüsüyle karşılaşabiliriz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Yani bunlar yaşanabilir, öyle gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi vermemekle beraber. E tabii ki bankacılık sistemlerinde dedik bir değişim dönüşüm, belki blockchain tabanlı, e, bankacılık sistemlerinin de değiştiğini, işte bir takım şubelerinin değiştiğini, yapılarının değiştiğini görebiliriz. Teknolojik gelişmelerin, işte yapay zekaydı, kuantum bilgisayarlarda, buralarda devrimsel nitelikte bir takım şeylerin, e, gün yüzüne çıktığı, buluşların olduğu, insanlarla paylaşıldığı, yapılmış şeylerin paylaşıldığını gözlemleyebiliriz. Ee, bir de şu var, ilaçlar konusu var. Yeni tedavi yöntemleri, bazı hastalıkların yeni tedavi yöntemleri bulunabilir bu noktada. E, teknolojiyle birleştirilmiş yeni, e, ilaç sistemleriyle karşılaşabiliriz. İşte akıllı ilaçlar falan gibi bir takım veya işte organik, e, bir, org, e, nasıl diyeyim, e, biyo teknoloji konularında çok fazla, e, gündemler olabilir. Şimdi, e, sekiz dedik ama ne dedik? sekiz beş iki aksı dedik. Şimdi bizi, e, bu aksta neler bekliyor? Alt, alt gündemler neler? E, bu su konularına bizi taşıyor aslında. E, kültürler arasındaki diyaloglara taşıyor bize. Yani kültürlerin birbirleriyle olan diyaloglar ve oradaki çıkmazlar konuları da var. Şimdi bazı ülkeler bu süreç içerisinde, iki bin yirmi dört yılı içerisinde arabuluculuk, arabuluculuklara, yani ülkeler arası arabuluculuklara soyunmak durumunda kalabilir. Böyle talepler olabilir başka ülkelerden. Hani siz arabulucu olun bu ülkelere diyebilirler. E bunlardan biri biz olabiliriz. Ya taraf olacağız ya arabulucu olacağız gibi süreçler bizi bekliyor olabilir. Hani ülkeden, hani dünyadaki konjonktürden biz nasıl nasibimizi alıyoruz? Bu şekilde alıyoruz. E, ama ben burada güzel stratejiler çizeceğimizi düşünüyorum. Neden? Çünkü ben, e, Türkiye'nin de ilerletilmiş Numerolojik olaraktan takvimine baktığım zaman hani bizi çok parlak gördüğüm için hani buralardan biz böyle sıyrılıp çıkıyoruz yani. Hani dünyada bir şey yok. Hatta bize yarıyor yani dünyadaki bir konjonktür. Hani bu kartlar dağılır, dağıtılırken hani oyunda bir oyun kurucu rolüne doğru gidiyoruz gibi duruyor yani bölgesel olaraktan da. Hani ister istemez kendimizi öyle bir durumda bulacağız gibi görünüyor. Dünya genelinde kadınlar da çok ön planda olacak. Cinsellik temaları da olabil-, olacak yani buralarda. Şimdi iki sekiz konuları taciz, tecavüz dünya üzerinde yani kadınlarla ilgili çok fazla gündemlerle karşılaşabiliriz. E, savaş ortamları vesaire buralarda da çok kadınların şeylerini görebiliriz. E, interneti çok yoğun kullanacağımız bir yıl. İnanılmaz derecede interneti, sosyal medyayı çok kullanacağız. Buralardaki gündemler, manipülasyonlar vesaire bunlar da çok fazla gündem olacak. Yani internette her gördüğümüz, her duyduğumuza da çok fazla e, itibar etmeyelim ama bazen bir yandan da bilgiyi oradan alacağız. Yani biz hani normal e, e, nasıl diyeyim hani normal medyadan alamayacağız yani bazı şeyleri. Hep oraları kullanacağız gibi duruyor. Hani böyle konular var. E, genel olaraktan bunlar var. Su konularına değindik galiba ama şöyle diyebiliriz. Su konularıyla ilgili e, ilerleyen süreci de kapsayacak. Tabii ki bu yılları da kapsayacak bir süreç var o önümüzde. E, işte dünya genelinde temiz su kaynaklarına erişim, suya erişim konularıyla alakalı artık yavaş yavaş gündemler oluşmaya başlayacak. Yani e, bu konularda da ülkemiz aslında su konusunda bir sıkıntısı yok ama yine de hani içme suyu, temiz su konusunda dik-, eğilmemiz gerekiyor. Önümüzde seçimler var, belediye seçimleri çok güzel bir şekilde. E şimdi biz beli-, burada ne, ne yapabiliriz? Belediye başkanlarından e, şu anda şebeke sularında içilebilir su kısmına eğilmelerini bekleyebiliriz mesela hani bir seçim vaadi olaraktan. Neden olmasın değil mi? Hani o parti, bu parti, o aday, bu adaydan ziyade ne yaptığı önemli. Hani burada da bu konulara eğilebilen mesela başkanlar bence ön plana daha çok çıkabilir gibi duruyor. Hani böyle taleplerde bulunabiliriz biz de halk olaraktan. Ee, hani devletimiz de bize bu konularda veya işte yerel yönetimlerde bu konularla ilgili çalışmaları mesela e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ee, tabii ki sudan gelen hastalıklar konusu da dünya genelinde işte hortumlar, seller, baskınlar, su baskınları gibi konular olabilir. Bazı yağış alan yerlerin yağış almadığını, yağış almayan yerlerin yağış aldığını, hani iklimsel bir takım e, yönlendirmelerin diyeyim e, olduğu. Çünkü yedi. Hiç unutmayalım. Yani bu yediyi. Çünkü şimdi numerolojide tek bir sayıya odaklanmamamız lazım. Bir bütün olaraktan. Yani bir aslında zincir analizi olaraktan bak, bakmamız lazım ki bizi doğru sonuca ulaştırsın. Yani nerelerden çıktı bu sayılar, nasıl oldu, hepsinin birbirleriyle olan kombinasyonları çok önemli. Çünkü burada kendi gündemlerini oluştururken diğer gündemlerle eşleşerek bu e, süreci oluşturuyor.
Bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi riskli yatırım araçları var. Altın, bunlar ne dedik? Maden. Madenler zaten hep ön planda olacağı için artık iki bin yirmi dört senesinde altının, gümüşün, petrolün yukarıya çıktığını, işte sanal paraların, kriptoların yukarıya çıktığını göreceğiz. Borsalarda dalgalanmalar görebiliriz hani bu süreçte. Hani tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. İşte buğday tarafında, tarım ürünlerinde, tahıl ürünlerinde e, manipülatif hareketler gözlemlenebilir. Hani e, bu konulara dik-, yani bu konular gündemimizde olacak iki bin yirmi dört genelinde. İlerleyen tabii ki süreç içerisinde daha detaylı videolar, e, daha farklı belli gündemleri artık içine gire gire değerlendirdiğimiz videolar çekerim. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Çok sağ olun. Herkese e, iyi bir iki bin yirmi dört diliyorum şimdiden. Hoşça kalın.